Dünyayı yöneten alternatif güç merkezleri. Tarihte her dönem hükümetlerin yanında ikinci bir iktidar olarak hareket eden yapılar olmuştur. Günümüzde derin devlet olarak da adlandırılan bu alternatif güç merkezleri iktidarların kimi zaman yanlarındadır, birlikte hareket ederler. Kimi zaman ise önlerine geçerler ve engel çıkarmaya çalışırlar. Antik Roma'da asillerden oluşan senato, imparatorların hakimiyetlerini dengelemiştir. İngiltere'de kraliyetin üstünde hareket eden Privy Council, 12. yüzyıldan bugüne yönetimin en üst basamağıdır. Bu yapının kutsal kitaplarda da örnekleri mevcuttur. Kuran'ı Kerim'de Firavun'un kararlarını danıştığı yakın çevresi ya da Sebe Melikesi'nin askeri konularda fikrini aldığı yöneticileri de bu konuya benzer örneklerdendir. Tarihte birçok açık ya da gizli örgüt bu vasıflara sahip olmuştur. Bir dönem kralların hatta Vatikan'ın üzerinde yaptırım gücü olan Tapınak Şövalyeleri ya da Gülhaç teşkilatları etkiliydi. 18. yüzyılla birlikte paralel iktidarlar anayasal yetkilere de sahip olmaya başladı. 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren ülkeler üstü birlikler ortaya çıktı. Örneğin ülkeler yönetim yetkilerini Birleşmiş Milletler, NATO, Varşova Paktı ya da bir dönem sonra Avrupa Birliği gibi çok uluslu organizasyonlarla paylaştılar. Moskova'da, Brüksel'de, New York'ta alınan kararlar dünyanın büyük bir kısmı tarafından uygulanmak zorunda bırakıldı. Soğuk Savaş'ın ardından ise düşünce kuruluşlarının ön plana çıktığı yeni bir model gelişti. Görünen o ki 21. yüzyıl iktidarların düşünce kuruluşları ve bunların saha kolu olan sivil toplum kurumları üzerinden yönlendirildiği bir dönem olacak. Öyle ki CIA İstihbarat Kurumu'nun artık neredeyse Stratfor ve Rand Corporation'lardan yönetildiği biliniyor. İngiliz Chatham House ya da onun Amerikalı küçük kardeşi olan Council on Foreign Relations, ülkelerin dış politikalarının belirlendiği yerler haline geldi. Ekonomi politikaları ise Moody's ya da Standard & Poor's gibi rating kuruluşları eliyle şekillenmekte artık. Sözde bağımsız olan ve kar amacı gütmeyen bu kuruluşlar kendi kendilerini yetkilendirdiler. Hesap vermek zorunda olmadan söz sahibi haline geldiler. Örneğin dünyanın en etkili 10 düşünce kuruluşu arasında gösterilen Heritage Foundation, Amerika Birleşik Devletleri'nin cumhuriyetçi yönetimlerinin politikalarını üretiyor. Carnegie Endowment ise Washington, Brüksel, Moskova, Beyrut, Pekin ve Yeni Delhi ofisleriyle dünya çapında bir etki merkezi konumunda.
Düşünce kuruluşları sadece fikir üretmekle kalmadılar. Başta Soros'un Açık Toplum olmak üzere birçok düşünce kuruluşu sivil toplum örgütleriyle sahaya indiler. İktidarların üzerinde fiili baskı oluşturdular. Açık toplumun saha gücü olan Otpor'un ilk icraatı Sırbistan'da Milosevic'in iktidardan düşürülmesi oldu. Ardından Gürcistan, Ukrayna, Kırgızistan, Beyaz Rusya, Moldova gibi ülkeler renkli devrimler olarak adlandırılan sözde halk hareketleri yaşadı. Mısır ve Tunus'tan başlayan Arap Baharı da benzer bir temele sahipti. Bu ayaklanmalar vesilesiyle çeşitli düşünce kuruluşları tarafından üretilen fikirler sahada hayata geçirilmeye başlandı. Düşünce kuruluşları askeri alanda da ülkeler üstü bir güç haline geldiler. Örneğin Atlantic Council, Atlantik Konseyi, 28 ülkenin üye olduğu NATO'nun askeri stratejilerini belirleyen merkez haline geldi. Başta bir savunma paktı olarak kurulan NATO, Atlantik Konseyi'nin yönlendirmeleri neticesinde bir saldırı gücü olmaya doğru ilerledi. Son dönemde ise NATO, Rusya'ya karşı savunma gerekçesiyle Karadeniz ve Ukrayna bölgelerine hücum gücü yerleştirmeye başladı. Bu yeni askeri konsept çerçevesinde NATO, Doğu Avrupa'da yeni üsler kurdu. On binlerce askeri yeniden konuşlandırdı. Bu yeni stratejinin mimarı olan Atlantik Konseyi'nden Ariel Cohen, NATO'nun geç olmadan Karadeniz'de ipleri eline alması gerektiğini şu sözlerle anlatıyor. NATO, Rusya'nın gittikçe artan saldırganlıklarına karşı üyelerini koruyacak önlemler almalıdır. Karadeniz bölgesinde hava, kara ve deniz güçlerini arttırmalı, uzaydan gözetleme sistemlerini güçlendirmeli, keşif ve istihbarat sistemlerini yerleştirmelidir. Bu agresif tutumlar Karadeniz bölgesini yeni bir çatışma alanı haline getirmeyi amaçlıyor görünmektedir. Bu tarz bir seferberlik politikası Rusya'yı da acil tedbir almaya itecek ve Karadeniz'i yeni bir gerginlik, belki de yeni bir sıcak çatışma bölgesi haline getirecektir. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO'nun asgari politikalar üzerindeki Atlantik Konseyi etkisini anlamak için Obama'nın 2009 yılında iktidara gelmesinin ardından yaptığı ikili atamalara bakmak yeterlidir. Konseyin başkanı James Jones, Obama'nın milli güvenlik danışmanı oldu. Yine konseyden Susan Rice, Birleşmiş Milletler Büyükelçisi, Richard Holbrooke da Afganistan ve Pakistan özel elçisi olarak atandı. Konsey üyesi Annie Maria Schlosser ise Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nda stratejik planlamanın başına getirildi. Jones'un yerine konsey başkanı olan Senatör Hagel ise 4 yıl sonra Savunma Bakanı koltuğuna oturdu.
Konseyin politikalarının ABD devlet kurumlarının politikaları haline gelmesinden sonra ise Suriye, Yemen ve Ukrayna'da iç savaşlar çıktı. Irak, Libya ve Afganistan'daki savaş ortamı zirve yaptı. IŞİD ortaya çıktı, Türkiye'de darbe oldu. Bu listeyi sayfalarca uzatmak mümkün. Bugün Washington'da Massachusetts Avenue'nün bir bölümü Think Tank Row olarak adlandırılıyor. Kimin yetkilendirdiği belli olmayan, denetlenmeyen ve kimseye karşı sorumlu olmayan bir grup insan dünya politikalarının merkezi haline geldiler. Bu kişiler genellikle medeniyetler çatışması zihniyeti üzerinden hareket ediyorlar ve çözümlerin daima çatışma, parçalama ve huzursuzluk çıkarma üzerinden gerçekleşeceği yanılgısına düşüyorlar. Sorunun büyük kısmını da bu yanlış zihniyet oluşturuyor. Böylesine küresel bir idare, dünya barışı, sevgi ve dostluğun güçlenmesi adına mükemmel şekilde yapılandırılabilir. Fakat söz konusu kurumların savaş ve çatışmaya odaklı zihniyetleri bunu henüz mümkün görmediklerini gösteriyor. Ancak derin güçlerin müstakil bir gücü olduğunu zannetmek çoğu zaman oldukça yanıltıcı olabilir. Bu kurumlar yenilemez göründükleri için genel anlamda etkili olabilmiş, pek çok ülkenin kontrolünü ele geçirebilmişlerdir. Oysa hedeflerini sevgi ve barışın inşası üzerine şekillendirenler daima daha güçlü konumdadırlar. Onların idealleri büyüktür, hedefleri doğrudur. Doğru hedef ise eninde sonunda galip gelecektir. Önemli olan barış insanlarının bir araya gelmeleri ve ittifak halinde hareket etmeleridir. O zaman çözümün sadece çatışma ile gerçekleşeceğini zannedenler de barışın mutlak gücüne şahit olacak, bakış açılarını değiştirecek ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çaba göstereceklerdir.